Bir kızla bir erkek arkadaş olamaz. Kim ne derse desin. Kızın bir tanesi bana diyor ki benim bir sürü erkek arkadaşlarım var ama sorun yok. Çünkü onlar beni çikolata olarak görüyor ama ben onları süt olarak görüyorum. Ulan o arkadaşın çikolatalı süt isterse ne bok yiyeceksin? He? Çikolatalı süt. Komandası bozuk televizyon. Lan telefonu kıracağım lan. Ama garantisi var, vur lan. Beni Hasan'dan kıskanmana gerek yok diyor. Çünkü o bana dünya ahiret bacımsın dedi diyor. Ulan dünya ahiret bacımsın dedi de uzayda neyin oluyor? Bayrağı dikiverir, NASA bile kurtaramaz la seni. Lan bu Ali kim diyor? Ha Ali mi? Ya Ali 4 yaşında tanıştığım, 21 senedir tanıdığım, 6 senedir aynı evi paylaştığım arkadaşım. Ha öyle mi? O zaman düğün gecemize gelsin, onu da gerdek odasına alak, eline iki mum verek, biz birleşince bize Tarkan'ın Gülümse Kadere şarkısını söylesin. Manyak! Bir kızla bir erkek arkadaş olamaz, dost olamaz. Erkek imkanını bulduğu zaman kız tost olur, tost. Kaşar peynirli tost. Bir kızın Facebook'unu gördüm, erkekler beni eklemesin yazmış. 3000 tane arkadaşı var. 2500 erkek. Facebook bile diyor abi ben ne yapayım, kıza face verdik bokunu çıkardı. Ya bir erkek kadın lafını duydu mu hormonları kolbastı oynuyor. Nasıl arkadaş olacaksın? Ben bir kız elimi dokunduğu günden beri ilk defa elimi dokunduğu günden beri dişlerim alay çekiyor. Grup didişler. Her hafta düğüne çağırıyorlar lan ben.